Evet müzik dostları, yine NUPELDA Müzik olarak bir bağlama tanıtımını yapacağız. Şöyle göstereyim. Bu da ardıç, mat bir ardıç, açık bir tonda. Yine bütün sazlarımızda kelebek klavye kullanıyoruz. E, çünkü çok güzel bir ağaç. Yine pelesenk kullanılmış tel bağlama takozunda. Üstte de yine aynı, yine noktalı klavyemiz. Şöyle göstereyim. Dengesi çok güzel. Çok güzel bir dengesi var. kırk iki tekne. Şöyle göstereyim. Evet, yine kapağımız mevcut. Şöyle ve altta da yine güzel bir desen. Şöyle ağacını da göstereyim. Çok güzel bir ağacı var. Çok güzel bir işçilik verilmiş yine. Bir türkü örnek vereyim saza yine. Evet, her zamanki bir tınısı yine yüksek. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi tınısı çok güzel ve duygulu.